Sayın Valim, kıymetli misafirler, altı Şubat depremi, asrın felaketinde kaybettiğimiz vatandaşlarımızı anma programımıza hoş geldiniz.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. سبحانك فقنا عذاب النار.
altı Şubat depreminde fedai can eden kardeşlerimizin ruhlarına okunan hatmi şerifleri gönderiyoruz, hediye ediyoruz, ulaştır ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. İyi amellerini kendilerine en iyisi yoldaş eyle. Eksiklerini, hatalarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. O gecede, umutların toprağın altında, enkazın altında kaldığı o gecede, geride kalan yaralı yüreklere sabır, metanet ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızın makbul olması için, ölen, özellikle altı Şubat'ta vefat eden kardeşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Bundan tam bir yıl önce bu saatlerde altı Şubat'ta dört on yedide Kahramanmaraş merkezli depremlerde Osmaniye'mizde dünya tarihinin en büyük depremiyle sarsıldık. Bu deprem çok acılar bıraktı. Yüreklerimizi yaktı. Osmaniye'mizde bu depremde bin on vatandaşımızı kaybettik. İnanıyorum ki onlar cennete yürüdüler. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Onları asla unutmayacağız. on bir ilimizde de hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Çok kıymetli hemşerilerim, depremin ilk anından itibaren beraberdik. Bugün de beraberiz. O acıyı tekrar yaşıyoruz. Kıymetli hemşerilerim, büyük bir mücadele verdiniz. Metanetinizle, duruşunuzla, Hayran kaldığım, sizin içinizde olmaktan gurur duyuyorum. O acılı günlerde tek yürek olduk. Türkiye tek yürek oldu, Osmaniye'miz tek yürek oldu. Hep beraber bu felaketle mücadele ettik. Mücadelede geldiğimiz noktada acıların dinmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu ayın içinde bin dokuz yüz yetmiş altı konutumuz teslim edilmiş olacak. beş bin üç yüz konut hızlı bir şekilde yapılmakta. Konutlarımızın çok hızlı bitmesi için büyük bir mücadele veriyoruz. Hemşerilerimizin kalıcı konutlara kavuşmasını çok arzu ediyorum. Bu yerinden dönüşüm fırsatını da iyi değerlendirmemiz lazım. O konuda da hızlı hareket edersek bir an evvel Osmaniye'mizin toparlanması anlamında da çok faydalı olacağına inanıyorum. Dünyanın en güçlü devletleri dahi bu çapta bir deprem yaşasa bu milletin gösterdiği fedakarlığı, birlikteliği, bu devletin gösterdiği gücü inanın gösteremez. Eksiklerimiz oldu mu bu kadar büyük felaket karşısında olmaması mümkün değil. Bu çapta bir deprem hiç, hiç beklendi mi? Asla. Öngörüldü mü? on bir ili vuracağı öngörülemezdi, görülmedi. Kıymetli hemşerilerim, Yüce Mevla'dan dileğimiz bir daha ülkemize, dünyada böyle felaketlerin yaşanmamasıdır. Osmaniye olarak sanki kıyamet provasını yaşadık. O anı aklımızdan çıkarmamız mümkün değil. Burada bulunan bütün hemşerilerimiz, kendim de dahil, ben dedim ki artık herhalde bu son. Geçmek bilmiyor. Hepimiz yaşadık, yaşayan biliyor. Gerçekten çok ağırdı. Bu ağırlığı da hissettik. Allah bir daha yaşatmasın. Birliğimizi, kardeşliğimizi bozmasın. Bu millet gerçekten büyük millet. Bu devlet büyük devlet. Bu devlet milletinin hizmetinde. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ilk andan itibaren hizmetinizde ve büyük mücadele veriliyor. Hep beraber veriyoruz, sizler veriyorsunuz. Bizler de her zaman yanınızda olduk, yanınızda olacağız.
Bu yaraları birlikte sardık, birlikte saracağız. Yaşanabilecek kaosların, felaketlerin en büyüğüydü. Yönetilmesi çok zor bir felaketti. Depremin boyutu öyle büyük ki mücadele verecek insanlar yakınlarını kaybetmiş. O da depremden etkilenmiş. Yakın illerden yardım isteyeceksin. Oraları da deprem vurmuş. Hava şartları çok ağır. Olabilecek bütün olumsuzluklar o anda birleşmiş. Dışarı çıkıyoruz, olağanüstü bir yağmurun altındayız. En ağır şartlarda bu mücadele verildi. Kıymetli hemşerilerim, İnşallah bu bölgede, İstasyon Caddemizde deprem şehitleri anıtı yapmayı planlıyoruz. Asla unutmayacağımız deprem şehitlerimizi burada isimlerini yaşatacağız. Kaybettiğimiz bin on canımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Onların mekanı cennettir. Allah bize bir daha inşallah bu depremleri yaşatmasın. Hepinizi en içten kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Buradan Devlet Bahçeli Meydanı'na depremde kaybettiğimiz deprem şehitlerimizin anısına yürüyeceğiz. Bugün hepiniz buradasınız. Böyle bir katılım gösterdiğiniz için de hepinize minnettarım. Allah sizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Hep var olun. Allah sizden razı olsun.
Maraş, Maraş'ta derler uyan aman. Bu nasıl Maraş, bu nasıl Maraş? Al kızıl kan içinde can veren kardeş.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Efendim? Allah razı olsun.